Cevabı göreceksiniz. O kadar sıkıntı çekmiş bir kişinin ama ibadet ettiğini bildiğim bir kişinin vermiş olduğu bir cevap var. Çok hoşuma gitti. Size o olayı ben anlatmak istiyorum. Şimdi bir şahsı ziyarete gittim burada efendim değerli kardeşlerim. Kendisinde namazlı niyazlı olduğunu biliyorum. Dedim ki bana bir anlatır mısın senin depremde, yani depremin nasıl geçti, ne yaşadın? Dedi ki hocam bizim dedi yani binanın altından çıkma ihtimalimiz hiç yoktu dedi. Kendimiz çıkamıyoruz. Dışarıdan da devletin arabalarının hani o greyder mrayder dediğimiz kamyon falan dediğimiz böyle onların girme ihtimali hiç yok. Çünkü ön tarafta yıkılan binalardan yollar kapalı. Biz dedi binanın alt katında kaldık, ölümü bekliyoruz dedi. Bakın şimdi olaya bak. Ben dedi başladım Yasin suresini okumaya. Efendim sonra Yunus Aleyhisselam'ın bir duası var biliyorsunuz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi sen sübhansın, sen her şeyden münezzehsin, hiçbir şeye benzemezsin. Ben kendime zulmettim, beni affet diye dua ediyor ya. Bu hocamız da bir yandan da onu okuyorum diyor. Ardından değerli kardeşlerim Yasin'i okurken böyle devam ediyorum. Yanımda da diyor tabi çocuklarım falan var efendim. Daha sonra değerli kardeşlerim biz bunu okurken diyor dışarıdan karşı apartmanda bu adamın kardeşleri kazma kürek gelmişler. Apartmanın yatak odasını bulmuşlar. Yatak odasından bu kardeşimizi çıkarmışlar. Ancak kendisinin bana söylediğini söylüyorum bakın. Kendisinin bana söylediğini söylüyorum. Ancak diyor benim diyor 5 çocuğumdan 4'ü enkazda öldü orada. Bu kardeşimizin gözü önünde 5 çocuktan 4'ü enkazda vefat etti. Eşi vefat etti enkazda o depremde. Bir tane küçük kızı kalmış 10 yaşı civarında, 2 tane bacağı kesilmiş. 2 bacağı kesilmiş kızının böyle. Kendisinin bir bacağı şöyle tam kökten kesilmiş. Ben gördüm yani ziyarete gittim. Bir bacağı şöyle kökten kesilmiş. Yani protez takılma ihtimali de yok. Yani yarıdan falan olsa protez takar yürürsün dersin, o da yok. Yani öyle bir şey yaşamış, öyle bir sıkıntı yaşamış ve ben buna dedim ki peki nasılsın dedim. Bana bir kelime söyledi. Ne demiş olabilir?
Elhamdülillah dedi. Ya, ya. Cevabı aldınız mı? Bunu kim söyleyebilir? Bunu ancak ibadetleri sağlam olan bir Müslüman söyleyebilir. Onun için ibadetler insanı diriltir.